Merhaba, nasılsın? Burnu kapıya kısılsın. Abimsin. Bugün hep birlikte o salak oyuncağı tokatlayacağız. Poppy Playtime oynuyoruz. Geçmek için herhangi bir tuşa bas dedi. Basılı tut dedi. Herhangi bir...
You are about to see the most incredible.
Oğlum ne oluyor sikim? Kendi kendine bir şeyler oluyor. Kendi kendine geçti abi, dalga mı geçiyorsun? Ben izlemek istiyordum ama oraları ya. Of. Bu ne la? Aha aldım. Buna mı takacağım? Ha, buraya takılıyor.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of.
Umurumda değil. Oy, treni kes. Burada ne olmuş lan? Ha, tren vagonlarına bakacağız bence. Ben sana diyeyim bak. Megamind miyim neyim ya? Mavi, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Mavi, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. İzle. Mavi yok mu acaba? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ay! Oğlum ben bu oyunun ustasıyım galiba ya. E usta? He, mavi kaseti bulacağız. Tamam. Geç. Sus. Oğlum arkamdan bir şey gelmesin. Aha. <laughs> Hop şuradan atla reis. Bura niye karanlık böyle? Hagi vagi ni. Oğlum korkuyorum. Hareket etme ya lütfen ya. Geldiğimde olmamış yok orada o. <laughs> Tamam hala var. Lan şerefsiz. Kapıyı niye kapıyorsun? Ne yapacağım? Aaaa! Kırdım lan. Oha. E çok iyi. Let's go. İşte bu. Bu oyunun ustasıyım ya. <laughs> Ya. Ya. Çıkmasın oradan. <laughs> Onun olduğu yere niye gidiyorum ben ya?
Ne? Ne yaptım şimdi? Aşağıda onları arayacağım ya. Yukarı nasıl çıkacağım bir daha? Dur bir bakalım. Güvenli mi? Güvenli. Oğlum ne gerici oyunmuş lan bu. Vallahi ben bunu bu kadar beklemiyordum. Tamam. Bir tane kaldı. Bir tanecik. Aa, o da şurada. Oh. Ya niye aşağı inmek zorundayım ya? Huhu. Arkamdan gelme. Ya da önümden de gelme. Niye hep karanlık gel? Ellerim gel. Mal mıyım? Kaldım mı burada ben? He. Hı. Şimdi. Şöyle yaptık. Aa, yapamadık. Of! Ulan kolay puzzle'ı bile yapamıyoruz ya. Tamam. Şuradan. Yapma. Çok karanlık. Aa! Of. Oy, burada diyor ki
Hepimiz aynıyız, ırkçılık
Ana. Uuu, Spider-Man. Ne oldu lan? O neydi oğlum? <laughs> Bir an korktum. Slow motion aldı, bir şeyler yaptı. Allah'ın delisi oyun. Uuu! Sonunda. 25 yıldır yapmaya çalışıyorum. Şimdi benim aşağı inmem mi gerekiyor? Power on. Ha! Kıçımı güvenceye almam lazım. Neler oluyor şu an? Neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. He. Tamam. Şimdi oldu herhalde. Ben enayi miyim ya? Ben enayi miyim? Bir saat Huggy Wuggy'nin gelmesin ya. Ha, parçalar gidiyor bak şurada. Ya böyle salak salak duracağız mı yani? Ah. Tipe bak. Şimdi şuraya koyacağız.
Of, bir yerden Huggy Wuggy gelecek. Çok belli ya. Çok belli ya. Çok belli ya. Aa! Aa! Dur! Gelme. Hiç arkama bile bakmam. Bakmam bakmam. Aa! Aa! Don't. Ne diyorsun? Aa! Woohoo! Ah! Gidemiyorum. Git. Yürü. Ah! Ah! Woo! Ah! Oh, oradan geçemez. Oğlum eğilme. <laughs> Ah! Nerede geçeceğim, Allah belanı versin ya oyun. Yavaşlama. Bilerek yavaşlıyor oyun. Hayır. Aa, ben havada kaldım. Heh. Altıma sıçtım. Ay, pis kokuyor. Aa! Öldü mü şimdi bu? Rahatlıkla gezebilir miyim yani? Olduysa ben rahat rahat gezerim şu an. O inky minky finky oh yeah. No run. Go back mo back. Hayırdır bu oğlum? Yani Huggy Wuggy'den daha korkunç bir şey gidiyormuşuz gibi ama. Oğlum önümü göremiyorum bak. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum?
You opened my case.
He, açtım. Benim kapağı açtın diyor. Ne? Chapter 1 bu kadar mı? Lan ben bu oyunu uzun sanıyordum bir de.